Bugün C H P'liler oy kullanıyorlar Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapmak için. Ben buraya gelmeden önce birkaç yere uğradım. Sandık kurulan yerlere. Ve şunu gördüm. C H P üyelerinden daha çok C H P üyesi olmayanlar ilgi gösteriyor. Üye olmayanların dayanışma için konulan sandıkların içindeki doluluk C H P üyelerinin için kurulan sandıktan daha fazla. Gerçekten seçim günü görmediğim sıralar gördüm, kuyruklar gördüm. Bu şunu gösteriyor. Güç sizde olabilir, iktidar sizde olabilir, yargı sizin yanınızda olabilir, yargı sizin lehinize kararlar verebilir ama bunların hepsi kamuoyu nezdinde karşılık bulmuyor. Kamuoyu nezdinde Ekrem İmamoğlu'nu büyütüyor. Ekrem İmamoğlu on dokuz Mart sabahından itibaren başka bir seviyeye geçti artık siyasi güç bakımından. Sadece Ekrem İmamoğlu mu? Hayır, Özgür Özel de öyle. Özgür Özel de Saraçhane'de sergilediği kararlılıkla, direnişle başka bir boyuta geçti. Şu an itibariyle hiç kimse Özgür Özel'in C H P liderliğini tartışamaz. Saraçhane'de çok iyi bir sınav verdi. Hem milyonların desteğini topladı, hem o desteğin provoke edilmesini engelledi. Gayet de iyi götürdü. Ve biliyorsun sadece Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması değil, eş zamanlı olarak C H P'ye kayyum atanması falan gibi planlar da vardı. Yani C H P'yi o demin otoriterlik konusunda e, iki tane paragraf okudum ya.
Evet.
Onlardan ilkinde ne diyor? Önde gelen si- sivil muhalif grupların kamusal alanda faaliyetlerinin baskıyla engellenmesi, muhalefetin önemli isimlerinin hapse atılması vesaire vesaire. Kayyum atanması ne demek? C H P'nin fiilen engellenmesi demek. Bunun için de bence akıllıca bir davranışta bulundular. Olağanüstü kurultay kararı aldılar. Kemal Kılıçdaroğlu gitsin aday olsun bakayım. Hala perde gerisinde kurultay hesapları yapıyor. Cesaret edip Saraçhane'deki otobüsün üstüne dahi çıkamadı. Ve Tayyip Erdoğan çıktı dedi ki bununla, bütün burada olup bitenlerin şey bilgileri C H P'lilerden geliyor. Hangi C H P'lilerden geliyor acaba? Kemal Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Hangi C H P'lilerden geliyor? Hala kurultay hesabı yapıyor etrafındakiler. Hala o kurultayda Özgür Özel'i devirip Kemal Kılıçdaroğlu'nu lider yapacaklarını zannediyorlar. Hala M H P'nin açıkladığı gibi sen zaten geçersiz bir lidersin. Senin aldığın olağanüstü kurultay kararı da geçersizdir. Kayyum atanacak fikri üzerinden kendilerinin partiye kayyum atanacaklarını bekliyorlar. Ya olabilir. Yarın sizi kayyum atayabilirler. Yarın Atatürk'ün partisine kayyum atayabilirler. Sonra ne olur biliyor musunuz? O kayyum koltuğuna oturan adam halkın içine çıkamaz. Sokağa çıkamaz. Yani C H P'yi köşeye sıkıştırmaya çalışan, muhalefeti etkisizleştirmeye çalışan bu siyasi adımlara alet olan ister C H P'li olsun ister başka bir şey olsun insan içine çıkamaz.